Şimdi bak. Evet, fıstığa şapka yapıyoruz. Aa, sevmedik. Biz yeşil rengini sevmedik.
Tamam. Bu rengi seviyormuşuz efendim. Bakalım.
Aa, evet beğendi. Bak kafasından atmadı, gördün mü?
Tamam. Şimdi dur, anneye gitme. Anne yok. Şimdi anne yok. Bu sarıyı da sevmedi.
Aa, sarıyı da sevmedi.
Şunu getirelim. Dur bir dakika. Bak bunu kopiyordun. Düşürdün.
Evet, bunu birazcık sevdi sanki.
Karaböcük. Ne dersin buna?
Vay, çok yakıştı.
Çok sevdim. Değil mi aşkım? Tamam, bunu da aldık. En güzel. Benim beğendim. Dur. Tamam, beğendi. Ve sonuncu rengimiz annemin beğendiği renk. Bakalım atacak mı?
Evet, çok yakışıyor fıstığa.
Dur. Bir dakika şimdi.
Gördünüz mü? O da sevdi. <laughs>
<laughs>